Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Yani Kenan benim çok sevdiğim bir karakter ve de sanatçı.
Hı hı.
Ee, onu dinlemek her zaman çok büyük bir keyif, çok büyük bir enerji. Onun burada olduğum için çok mutluyum.
Hı hı. Efendim son dönemlerde dizilerin aldığı yasaklar çok konuşulmaya başlandı. Durdurma yasakları olsun. Neler söyleyeceksiniz bu durum için?
E, yani tabii ki e, yasaklamalar kavram olarak hiçbir zaman doğru bulduğum bir kavram değil.
Hı hı.
E, olmaması gereken şeyler. E, çünkü e, bunu yasaklamakla bir şeylerin e, önüne geçmek mümkün değil. Daha objektif, e, daha e, topluma duyarlı olmak lazım. Teşekkür ederim.
Efendim son sorumu da sorayım isterseniz.
Sağ ol.
Ee, son dönemlerde oyuncuların e, aldıkları ücretler çok konuşulmaya başlandı. Bu konu hakkındaki yorumlarınız nelerdir? Her genç kız ve her genç erkek artık oyuncu olmaya başlanıyor dendi bu ücretlerden dolayı. Siz katılıyor musunuz buna?
Konuşulacak o kadar çok şey, o kadar sorun var ki Türkiye'de bir avuç sanatçının aldığı parayı konuşmak abesle iştigal.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
İyi akşamlar.